Merhaba arkadaşlar. Perşembe günü tekrar sizlerle beraberiz. Küresel piyasalara ilişkin şöyle bir özet geçelim isterseniz. Geçen haftadan bu haftaya neler oldu? Bu hafta küresel piyasalardaki önemli veri Amerika'dan gelecek olan TÜFE verisiydi biliyorsunuz. Enflasyon verisi geldi bu hafta içinde. Beklentilerden onda bir kadar daha küçük geldi. Gerek manşet gerekse çekirdek TÜFE'de beklentilerden daha iyi bir tüfe gelince finansal piyasalarda risk iştahı dolayısıyla arttı. Piyasalar tekrar yükselişler yaptılar genel anlamda. Fakat bugün itibariyle baktığımızda Avrupa borsaları başta olmak üzere Amerikan vadeli piyasalarında şu anda düşüşler görüyoruz. Asya piyasalarının çoğu da eksiyle kapattılar bugünü. Hızlı yükselişlerin biraz realizasyonu olabilir Avrupa tarafından. Amerika'da durum tabii farklı bir case. Birkaç haftadır Amerikan borsalarına ilişkin özellikle dilimiz döndüğünce size bir takım çekincelerimi anlatmaya çalıştım. Sert düşüşler olabileceğini söyledim. Bir yoğunlaşma riski olduğunu söyledim Amerikan borsalarında. Birkaç hafta önce hatta düdüklü tencerenin kapağı artık bu basınca dayanamayabilir, dikkatli olmak gerekir dedim. O sert satışları da gördük. Burada sorulması gereken soru, net olarak Amerikan borsaları kısa orta vade için düşüş trendine girdi ama bir ayı piyasasına girdik mi? Bu tartışılacak artık. Genel durum böyle. Dünya borsalarında dediğim gibi bir miktar Amerika'da biraz düşüş, Avrupa'da yükseliş yönlü filmleri izledikten sonra bugün bir miktar karışıklık devam ediyor. Bunların opozitinde metal piyasaları yükselişlerini devam ettiriyorlar. Bir taraftan oradan biliyorsunuz değerli metaller var. Altındır, gümüştür, işte bakırdır. Bunları geçen hafta konuşmuştuk. Beklentilerimizde altında bir miktar realizasyon olmuştu. Ama güvenli liman algısıyla halen yükseliş trendini devam ettiriyor. Grafikler üzerinde bunları tekrar inceleyeceğiz. Tabi dünyada demir çelikle ilgili de önemli şeyler oluyor. Buna da bakmak lazım. Bugün itibariyle demir çelik fiyatlarının Çin piyasalarında da halen küçük bir oranda da olsa yükselişini devam ettirdiğini görüyoruz. Çin demişken Çin borsaları esasında bu yıl belki de en iyi perform eden borsalar oldular. Malum orada hem iç piyasayı canlandırıcı bir takım önlemler Çin'in açıkladığı, daha da ötesinde yapay zekaya ilişkin gelişimler piyasaları ciddi hareketlendirmiş durumda. DeepSeek'ten zaten geçen ay işte bahsettik. Şu anda başka yapay zeka uygulamaları da çıkmaya başladı Çin'de. Bu anlamda bilişim teknolojisi anlamında Çin gayet hareketli görünüyor. Manus AI diye Yeni bir yapay zeka var. Bu arada Alibaba da kendi yapay zekasını artık geliştirdiğini söylüyor. Çin'de durum borsalar açısından fena değil. İyi görünüyor. Oradaki durum nedir? Tabii Amerika ile olan bu gümrük tarifelerine ilişkin durum. Trump göreve geldiğinden beri biliyorsunuz çok ciddi garip açıklamalar yapıyor. Çılgınca diyebiliriz hatta. Fakat artık dünyadan bu açıklamalara reaksiyonlar da gelmeye başladı. Geçen hafta içinde Çin'den tüm bu Trump'ın salvolarına karşı çok ciddi karşılık geldi. Biz dediler Amerika'ya gerek ticari, gerek finansal, gerekse askeri <laughs> konularda rekabet etmeye hazırız. Buyurun dediler. Şu anda Avrupa ülkeleri de Trump'ın Avrupa ülkelerine uyguladığı kotalara karşı biliyorsunuz bir karşılık verme durumundalar. 26 milyar euroluk bir paket hazırlamış durumdalar. Amerikan mallarına karşı onlar da gümrük tarifesi uygulayacaklar. Bunun çalışmaları yapılıyor. Kanada'dan da buna ilişkin bir hamle geldi. Ontario kentinde biliyorsunuz. Oradan Amerika'nın bazı eyaletlerine elektrik veriliyor. Amerika Kanada'dan alıyordu elektriği. Bu elektriğe de buna karşılık gümrük tarifelerine bir karşılık olarak önce bir Trudeau %25 bir artım yaptı. Daha sonra Trump restini gördüm ben de %50'ye çıkarıyorum tarifeleri deyince bunu geri çekti. Şimdilik bu hareket geri çekilmiş gibi görünüyor ama bu iş daha çok su kaldırır gibi görünüyor. Trump Amerika'nın başında olduğu sürece biz ilginç gelişmeler yaşamaya devam edeceğiz gibi görünüyor esasında. Petrol piyasasına baktığımızda petrol gümrük tarifeleri, işte bunların talebi düşürmesi falan gibi konulardan dolayı talep yönlü zayıflığı fiyatlıyor. Dolayısıyla aşağı bir baskı altındaydı. Bunu bir reaksiyon vermeye çalışıyor son. Özellikle dün bir reaksiyon vermeye çalıştı. Bunun yanında OPEC ülkelerinin Nisan ayı başı itibariyle artık üretim kısıntısının sona erip üretimi arttırmaya ilişkin yaklaşımları var. Bu da petrol piyasası üzerinde baskı yapmaya esasında devam ediyor arkadaşlar. OPEC'ten bunun opozit yönünde bir hareket gelecek midir? Bunu hep beraber izleyeceğiz. İşin en önemli tarafına gelirsek Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili biliyorsunuz. Trump'la Zelenski arasındaki fırtınalı <laughs> Beyaz Saray görüşmesinden sonra Zelenski'nin özür dilediği bir mektupla söyleniyor. Şu anda Ukrayna tarafı bir ateşkes anlaşmasına hazır. Rusya da bunu hazır olabileceğini fakat bu konuda bazı şartları olduğunu söyledi. Şimdi bu dünya bu Rusya'nın şartlarını bekliyor. Orada yapılacak bir ateşkes kuşkusuz ki bütün dünya piyasalarını, finansal piyasalarını, ticaret piyasalarını hepsini olumlu yönde sonuçta etkileyecektir. Tabii tüm bu gelişmeler Rus rublesinin değer kazanmasına neden oluyor. Bu gelişmeler başladığından beri Rus rublesi dolara karşı ve diğer para birimlerine karşı da değer kazanımını devam ettiriyor bir taraftan. Efendim Orta Doğu coğrafyasına bakarsak orada son derece üzücü hadiseler yaşanıyor. Elim hadiseler var. Tabii konu direkt bizim konumuz değil ama Suriye'de biliyorsunuz ciddi karışıklık var şu anda. Orada bir takım vahşet görüntüleri yayınlanıyor. Tabii dünyanın Buna müdahale etmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Çok ciddi bir şu anda ses çıkmıyor henüz. Ama bu olaylar özellikle Tartus ve Lazkiye bölgesindeki bu kıyım devam ettirilirse Suriye'de işler daha da karışabilir Orta Doğu coğrafyasında. Orayı da dikkatle izlemekte fayda var. Dünyadaki gelişmeler bu yönde. Efendim bugün dünya piyasalarında ne gibi veriler gelecek? Buna baktığımız zaman saat 13 itibariyle Euro bölgesinin sanayi verisi gelecek. Bakılacaktır. Ama daha önemlisi saat 15.30'da Amerika'dan üfe verisi gelecek bu defa. Üfe verisinde piyasalar takip edecek. Acaba TÜFE verisi gibi üfe verisinde de olumlu bir veri gelecek midir? Piyasalarda risk iştahını arttırmaya devam edecek midir? Bunu izleyeceğiz. Bizim Merkez Bankamızdan bazı açıklamalar oldu. Merkez Bankası Başkanı'nın sıkı para politikası duruşumuzu her halükarda devam ettireceğiz dedi. İşin özeti bu. Bu hafta içinde izlenebilecek çok böyle hayati bir data şu anda görünmüyor. Datalardan ziyade gelişmeleri izlemek daha önemli. Şimdi bu paralelde yine aklımıza gelenleri söylemeye devam ederiz. Çok kısa kısa programı uzatmadan grafikler üzerinde hemen bir değerlendirme yapalım isterseniz. Euro dolar paritesine bakarak başlayalım isterseniz. Uğur Bey verebiliriz ekrana. Şu anda arkadaşlar Euro dolar paritesinin 4 saatlik grafiğini ekranınızda görüyorsunuz. Euro dolar paritesi tabi şöyle daily grafik üzerinden açarsak bakın çok gayet sert bir yükseliş yaptı. Şurada bir ikili dip yaparak yükselişini hala devam ettiriyor. Tabi sebep nedir bunda efendim? Sebep ekstrem gelişme oldu. Esasında Şubat'ın başı itibariyle baktığımızda Amerikan doları bütün dünya para birimlerine karşı değer kazanıyordu. Hatta 3 Şubat'ta 109.88'e ulaşarak DXY endeksi burada zirveye çıkmıştı. Fakat daha sonra başka gelişmeler oldu dünyada. Euro'ya değer kazandıracak gelişmeler de oldu. Ne oldu bunlar? İşte her hafta aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum ama yeni Amerikan yönetiminin Avrupa'ya karşı yaklaşımı Avrupa'da bir güvenlik endişesi oluşturdu. Dolayısıyla savunma harcamalarını arttırma gereği hissettiler. Savunma harcamalarının artması buraya yatırım yapılması anlamına gelecektir. Yatırımlar pek çok sektörde de bir harekete neden olacağı için Avrupa borsaları olumlu yönde dünyadan ayrıştılar. Yukarı yönde de performe ediyorlar. Burada işte önce bir 500 milyar euroydu. Sonra bu 800-850 milyar euroya kadar çıkarıldı. Ortak bir fon oluşturulması Avrupa'nın güvenliği için yatırım yapılmasına ilişkin bazı yaklaşımlar var. Tabii tüm bunlar olurken ülkemiz açısından duruma bakarsak bizim için de bir takım tarihi fırsatlar burada doğabilir esasında.
Türkiye yıllardır bunları zaten söylüyor, Avrupa'ya dinletemiyor ama Avrupa'nın güvenliği söz konusu olduğunda Türkiye burada denklem dışında bırakılabilecek bir ülke değildir. Türkiye'nin jeopolitik öneminin Avrupalıların tekrar farkına varacağını düşünüyorum. Esasında tüm bu yaklaşımlar ve bu siyasi gelişmeler dünyada bizim Türk piyasasına da bakarsanız borsalara son zamanlarda olumlu yönde fiyatlanıyor. Finansal anlamda bakarsanız pek <laughs> olumlu yönde fiyatlanacak bir durum yok. Acayip bir yabancı girişi de yok. Fakat dünyada olan siyasi gelişmelerin Türkiye'nin değerini arttırma ihtimali bu fiyatlamalarda rol oynuyor. Benim şahsi kanaatim budur. Çünkü 2024 yılına baktığımızda esasında borsadan sanıyorum 3 milyar dolara yakın bir para çıkışı vardı. 2018'de son zamanlarda en çok para çıkışı olmuş 4,5 milyar dolar. 2024'te de oldu. 2025'in başından bugüne kadar baktığımızda ise piyasamıza 500 milyon doların biraz üzerinde bir para girişi görünüyor. Bizdeki bu yükselişi yabancı para girişinin tetiklediğini tabii ki düşünmüyorum. İç piyasa dinamikleriyle hareket ediyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Euro dolar paritesine şimdi bu gözden bakalım efendim. Euro dolar paritesine gayet sert yükselişler gördük. Direnç olabilecek yerleri tüm bu beklentilerle gayet sert bir şekilde kırmış durumda. Şimdi biz yeni duruma bakmak durumundayız. Şu anda 1.0874'teyiz. Sizin için önemli gördüğüm bazı noktaları işaretlemek istedim arkadaşlar. Fosforlu yeşille şu gördüğünüz şu nokta arkadaşlar 1.0860 gibi bir yer önemli bir yerdir. Benim açımdan niye önemlidir? Euro dolar paritesinin bu hafta bu fosforlu yeşille çizdiği 1.0860'ın üzerinde kapatıp kapatamayacağına bakacağım. Bu hafta kapanışa bakacağımıza göre yarın cuma zaten. Cuma günü gecesi itibariyle kapanış Euro dolar paritesi de 0.860'ların aşağısına kayıyorsa aşağı doğru bir miktar realizasyon beklemeye başlayacağımı söyleyebilirim. Dolayısıyla bu realizasyon bizi nereye kadar götürür? Burada destek olabilecek yerler var mı? Var tabii ki. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek isterim. Şunu nereden çizmiştik? Şu mavi, evet. Evet. <clears throat> Şimdi 0.860'ı şeyde önemseyin. Bugün, yarın seansta altına geçiyor muyuz? Buna bakın. 0.860'ın aşağısına doğru euro dolar paritesi kayarsa eğer arkadaşlar eğer öncelikle tabii daha önce kuvvetli bir direnç olan şu nokta destek olarak çalışabilir. Orası 1.0810 civarı. Ama benim beklentim burayı kırarsak burada duramayacağımızı düşünüyorum. 1.0760'lara kadar bir geri çekilme beklerim böyle bir durumda. Dolayısıyla bu paralelde düşünmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Kuşkusuz ki yükseliş trendindeyiz. Burada Hiçbir şey yok. Kafa karışıklığı yok. Fakat dediğim gibi aşağı doğru bir miktar realizasyon gelme ihtimali var. Önce 1.0810'a, devamında 1.0760'a dikkat edin. Olur da 1.0760 desteğini bile kıracak bir hareketle karşılaşırsak 1.0650'lere kadar bir geri çekilme Euro dolar paritesinde mümkün olabilecektir. Parite nereye kadar çıkar? Bunun yükselişte tahminini yapmak zordur. Önce bir defa hani nereye kadar çıkıp dönmüşüz oraya bakmanızı tavsiye ederim. İşte 1.0915 kaçtı bu? 0.950 özür dilerim. 0.950'ler civarından bir miktar realizasyon yedik. Geriye doğru tekrar yükselirsek ilk hedef tekrar bu zirve seviyesi 0.950 olacaktır. Euro dolar paritesiyle ilgili durum bu. Yükseliş trendindeyiz. Bunu yinelemek isterim. Efendim altına bakalım hemen şimdi buradan sizinle. Altında ne oldu, ne bitti? Bakın. <clears throat> Şimdi altında öncelikle şöyle bir volatilite sergilemeye başlamıştık. Şurada da bir aslında yukarıda şu noktada direnç gösterebilecek bir yer vardı. Orası 2930 dolardı. Altın dün itibariyle burayı da kırdı. Daha yukarılara çıkmış durumda. Dolayısıyla şimdi neye dikkat etmek gerekir? Zaten bunlar bizim daha önce çizdiğimiz yerler biliyorsunuz. Nereler oralar? Yukarıda bir 2950 dolar hedefi var. Şurada ise arkadaşlar daha önemlisi 2935 dolar var. Şimdi 2935-2950 arasındayız. Tavsiyem şu olabilir altınla ilgili. Bu bant normaldir. Şuradaki hareketler normaldir. Fakat iki defa gidip biliyorsunuz 2950 doların üzerinden satış yedik. Buraya dikkat edin. Yukarıya doğru yöneldiğimizde 2950'yi geçtikten sonra altını daha dikkatli izleyin derim. Realizasyon oluyor yani. Hayır, böyle olmazsa eğer aşağı doğru bir süzülme olursa nasıl olacaktır bu tahminen? 2935 doların aşağısına doğru bir satış gelirse işte asıl sizin dikkat etmeniz gereken bugün gün içi olası hareketlerde bir, aşağıda önce 2927 dolar civarında bir destek, daha sonra 2915 dolar civarında bir ikinci destek var. Bu benim kanaatim. Dolayısıyla fosforlu yeşille çizdiğim bu noktalar şimdilik altın piyasası aşağı doğru fiyat olarak çekilirse alım yapmak için uygun olabilecek yerler bana sorarsanız. Şimdilik altındaki son günlerdeki bu hareketin dikkat edeceğimiz noktası 2900 dolar civarından geçiyor. 2900 doların aşağısına kaymadığımız takdirde yükseliş ivmesinin devam etmesini bekleriz. 2900 dolar yalnız aşağı yönlü kırılırsa altında o zaman işte başka şeyleri düşünmek gerekecektir. Konu üzerine bir daha eğilmemiz gerekir. Çünkü 2900 doların kırılması kısa vadede bir düşüş hareketi başlatacaktır. Bu trend değişimi olmayacaktır ama tempoda bir değişiklik olabilecektir. 2900 önümüzdeki günlerde, önümüzdeki perşembeye kadar aşağı yönlü kırılırsa 2865 dolar, daha da ötesinde 2840 dolar, buralar önemli destek noktaları. 2840 desteğini birkaç hafta önce size çizmiştim. Altın çok daha yükseklerde hareket ederken. Dikkat ederseniz şu sert satışta gerçekten şimdilik bu 2840 desteği çalışmış durumda. Burası önemli bir destek noktası. Burası kırılırsa eğer zaten altında trend değişikliği olur. O ayrı bir konu. Şimdilik yükseliş trendinde devam etmeye çalışıyoruz altında. Şöyle bir günlük temposuna bakmak için açıyorum bu grafiği. Kafanızı karıştırmasın. Çok çizgi olduğunu farkındayım. Karışık bir seyir var. Yükseliş veya düşüş yönündeyiz diyemem altında tempo olarak. Fakat şuranın önemli olduğunu da söylemeliyim. 2943 tam bulunduğumuz yer bir ortalama bölgesi altında. Bu ortalama bölgesinin üzerine de atamıyor. O 2943'ün üzerinde kendini konumlayamazsa buradan aşağı doğru sarkmalar beklemek gerekir. Bu konuda da sizi uyarmak isterim. Bakın 43 üzerinde eğer konumlanamazsak arkadaşlar 2935-36'ya kadar geri çekilme potansiyeli var. Bu da önemli bir şeydir. Dikkat edin derim. Dönelim tekrar efendim biz ana grafiklerimize. Euro dolar konuştuk, altın konuştuk. Şimdi spot petrol konuşalım. Neler olduğuna ilişkin. Petrolde düşüş trendindeyiz. Haftalardır bunu konuşuyoruz. Bu düşüş trendinden bakın ikili bir dip yaptık. Dip yaptığımız yer marjinal olarak bakarsak 68-60'lara falan uzandı. Buralarda çok fazla işlem olmadı esasında. Benim daha çok önemsediğim yer 69 dolar ana bir nokta. Petrolde böyle görünüyor. 69 doların aşağısına petrol düştüğü zaman alım yönünde bir reaksiyon görüyor. Şimdilik durum bu. Dolayısıyla önce 69 dolar civarını önemseyelim. 69 doların aşağısında kalıcı bir fiyat düşüşü olmadığı takdirde daha aşağısını beklemiyorum. Bunu geçen haftalarda da söyledim size. Petrol aşağı gelebilir fakat 69 dolarlar civarında dikkat edin. Petrol sonuçta önemli bir metadır. Dünyada da çok ciddi karşılığı var. Yani bu noktadan satarsanız çok üzülürsünüz demiştim. Nitekim bu konuşmalardan sonra da 69 dolardan aşağıdan tekrar sektik. Sektik de ne oldu? Bir ona bakalım isterseniz. Dün özellikle petrolde arkadaşlar alım yaptılar. 70-45 civarına bakıyordum. Dünkü dinamiklerden sonra bunu değiştirdim. Tam 71 dolara dikkatinizi çekmesi için fosforlu yeşille de buraya çizdim. 71 doları geçmeye çalışıyoruz. Dün geçemedik. Bugün geçebilir miyiz ona bakıyoruz. 71 doların geçilip geçilmeyeceği önemli petrolde. 71 doları bugün, yarın, hemen önümüzdeki günlerde geçemediğimiz takdirde 69 dolarlara doğru ikinci bir düşüş yaşama ihtimalimiz gündeme gelir. Bu bir. Buna dikkat edin.
2. 71 doları aşarsak, 71 doların da üzerinde durabilirsek petrolde, bu durumda artık bu hani bir reaksiyonun ötesinde çok kısa vadeli bir yükseliş momentine bizi bırakabilir. Ve nerelere hedeflenebilir? 71 eğer geçilirse piyasanın 71.80 hedefli yükselmesini beklerim arkadaşlar. 71.80'ler civarına geldiğinde buranın geçilip geçirilmeyeceğini kontrol etmek gerekir. Daha üstlerde de direnç noktaları var. Daha önemli yerler de var. İkinci direnç noktası 72.70'te. Üçüncü ve daha önemli direnç noktası 73.70'te bulunuyor. 74.30'ların üzerine çıkmadan da petrolde kısa vadede bir yükseliş trendinden söz edilemez. Bunu söylemek istiyorum. Petroldeki durum bu. Genel görünüm anlamında tempo olarak ne yapıyor diye ona bakarsak, hani bugün gün içinde ne yapıyorlar? Daha anlık işlem yapan arkadaşlara yardımcı olabilir miyiz? Ona bakalım. Burayı aşağı kadar çekelim. Evet. Şimdi 71 dolar civarına doğru zorlamalar yapıyoruz. Aslında tempo yükseliş evrilebilir ama dediğim gibi 71'i seans içinde geçebilmiş değiliz. Buralardan olası geri çekilmelerde bize bir şey düşer mi? En azından arkadaşlar 71 doları zorlamaları karşısında eğer geçemezlerse, bakın ta şu kırmızıyla işaretlediğim şu nokta var ya, da 70 dolar. Buralara kadar bir geri çekilme ihtimali olabilir. O yüzden dikkatli olun derim. Petrol konuştuk, efendime söyleyeyim. Gümüş. Gümüş artık analizi de yapıyoruz. Çünkü soran arkadaşlar oluyor. Geçen haftalarda da yaptık. Gümüşte arkadaşlar bakın genel durum şöyle. Önce bir daily grafiği üzerinden bakarsak gümüşte bir kanal içinde bir yükseliş trendinde yükseliyoruz esasında. Burada hiçbir şey yok. Son zamanlarda gördüğümüz en yüksek yer gümüşte 33.40'ların biraz üzeri oldu. Şu anda 33.04'teyiz. Genel olarak yükseliş trendine devam etmekle birlikte 4 saatlik grafiğine bakıyorum. Hala durumun güçlü olduğunu görüyorum. Size şöyle bir şeyim olabilir. Fosforlu yeşille çizdim onları da. 32.80-33 arasına bugün gün içinde dikkat edin derim. Şurası bir bant gibi bir yer arkadaşlar. Bu bandın aşağısına doğru kırılırsak evet realizasyon yeme ihtimalimiz var. Buraya o yüzden dikkat edin diyorum. 32.80 gün içinde geri çekilmelerde bir destek noktası olarak çalışma ihtimali olan bir yerdir. 32.80'lere geldiğinde bunu değerlendirebilirsiniz. Ama günün içinde 32.80'e eğer kırarsak işte bu durumda arkadaşlar 32.40 hedefli hatta ve hatta 32.30 ile 32.40 arasında bir bant diyeyim. Burası hedefli bir düşüşle karşılaşabiliriz. O yüzden 32.80 desteğine dikkat edin derim. Şey olarak genel olarak Trend anlamında bir bozulma yok. Copper'a bakarsak bakıra orada da yükseliş görüyorsunuz zaten. Bunu da konuşmuştuk. Size demiştim ki metaller arasında hani şeyler oluyor. Dikkat edin. Bakırı da gözlem altına alın. Alanlar herhalde karlı çıkmıştır diye düşünüyorum. Yükselişteyiz arkadaşlar. Olası geri çekilmelerde bakırdan konuşacak olursak arkadaşlar bence 4.68'de bir destek var. Şu anda 4.82'deyiz. Geri çekilmelerde 4.68 desteğini kullanabilirsiniz. Burası aynı zamanda Fibo geri alım bölgesi, ilk destek noktası. İkinci destek noktası da 4.55'te. Bu iki destek kırılmadan bakırda durum aşağı yönlü değişmeyecektir. Öyle tahmin ediyorum. En son Amerikan borsalarına da bir göz atmakta fayda var. Tabii Astrolist'i en geriye koydum. Bu da çok enteresan hareketler oldu. Esasında bunların hepsini de konuştuk geçtiğimiz haftalarda. Dilimiz döndüğünce uyarmaya çalıştık. 20.300'ü herkes görsün diye çok kalın çizdim biliyorsunuz arkadaşlar, 20.300. Dedim ki bakın buralar kırılırsa piyasa sırasıyla 19.700 hatta ve hatta 19.090, 19.100'e kadar bile düşebilir. Hani bu kadar sert bir hareket beklemek gerekir borsalarda diye. Tüm bu konuşmalardan sonra esasında bunların hepsi Nasdaq'ta gerçekleşti. Piyasa evet 19.095'i görmedi ama bakın nereyi gördü? 19.125'i gördü. Buralara kadar düşmüş durumda. Ciddi bir kırılma var Amerikan borsalarında. Bu saatten sonra ne düşünmek lazım? Bizim bakmamız gereken o olmalı. Zaten düşüş trendine girmiş durumdayız kısa orta vadede. Şimdi arkadaşlar şuraya işaretlemeye çalıştım. Fosforlu yeşil. Bakın 19.600. Şu andan itibaren Nasdaq'ta gözlem altına alacağım yer 19.600. Her türlü harekette biz 19.600'ü geçemezsek Nasdaq'ta böyle bir güç oluşturamazsa piyasa bir miktar daha aşağı sarkma ihtimali var. Fakat 19.600 geçilirse işte bu durumda da şu direnç noktalarına kadar bir reaksiyon verme ihtimali de var. 19.600'ü geçebildiği takdirde piyasanın önümüzdeki günlerde arkadaşlar öncelikle bir 19.900 hedefli bir yükseliş beklerim. Burayı da aşabilirse hatta ve hatta bu hareket 22.250-22.300'e kadar uzanabilir mi? Buna bakacağız. Ciddi bir reaksiyon olacaktır. Ama şu noktaya geçerse buralara kadar bir tepki yükselişi yapma ihtimali de olabilir piyasanın. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. En son S&P 500'e de çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Nasdaq'ta ne olduysa S&P'de de o oldu. Çok sert düşüşler yaşandı. Şu anda da 5590'lar civarındayız. Bu noktadan sonra şu morla işaretlemeye çalıştım bunu da arkadaşlar. Olası yükselişlerde artık şuralar direnç noktaları olacaktır. Bence 5680 Yukarıdaki ilk direnç gösterecek nokta. Hatta şöyle düşünüyorum. 5680 ile 5715 arasındaki bir band, bir direnç bandı gibi. Olası tepki yükselişlerinde S&P 500'ün buraya kadar yükselme ihtimali var. Geçilebilirse 5715, 5770'e kadar hatta yükselişin, reaksiyonun devam etme ihtimali olabilir. Bunu da not etmiş olalım. 5770'in üzerinde nasıl bir direnç var derseniz 5870'te de bir direnç var. 3 tane direnç noktası. Buralara kadar bir tepki yükselişini kovalayabilirsiniz. O dirençlere geldiğinde tekrar dikkat etmek koşuluyla diyelim. Efendim bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta Perşembe günü tekrar görüşmeyi umuyoruz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız, halen abone olmadıysanız lütfen abone olun. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, buradan bir fayda elde ediyorsanız bizi de lütfen beğenirseniz en azından motive etmiş olursunuz. Bu anlamda önümüzdeki hafta görüşene kadar hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Finansal işlemlerde şans yanınızda olsun. Hoşça kalın efendim.